Autodesk Inventor iki bin yirmi üç yenilikleri video serimizin bu bölümünde sizlere, e, Navigate ile beraber gelen iyileştirmeden bahsedeceğim. Bir yenilik değil aslında, bir iyileştirme söz konusu. Daha önceden, e, Inventor içerisinde, e, Shift tuşuyla orta tekerlek tuşunu basılı tuttuğumuzda bir döndürme işlemini gerçekleştiğini biliyoruz. Burada pivot özelliğini artık ekranda görebiliyoruz. Pivot noktası bir objenin artık orta noktası halinde bize gösteriliyor. Bunun haricinde bir kenardan tutarak pivotu buraya alarak, e, bir döndürme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Ekran içerisinde bir navigate gerçekleştirebiliyoruz. Ya da bir yüzey seçerek buranın orta noktasını alarak parçamızı döndürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada daha fazla parçalarda, e, merkezli olarak döndürme işlemini gerçekleştirme imkanı sunuyor. Yine shift tuşunu basılı tutarak orta tekerleğe bastığımda bakınız pivot noktası hiçbir şekilde nesne seçmediğim için doğrudan modelin orta noktası haline gelmiş oluyor ve daha efektif bir nesne, e, döndürme ve çevresinde, e, daha rahat görüntüleme imkanı sunmuş oluyor. Burada Inventor iki bin yirmi ikiye bakacak olursak bakınız aynı işlemi gerçekleştirdiğimde doğrudan parça üzerinde herhangi bir ifade görmeden bu işlemi gerçekleştiriyorduk. Yine tabi aynı özellikler burada da bulunuyordu. Belli bir yüzeyi görüyorduk ama tabi burada Inventor iki bin yirmi üç ile beraber artık bir yüzeyi seçtiğimizde bu yüzeyden itibaren pivot işlemini gerçekleştirdiğinde daha hakim olabiliyoruz ya da objenin neresinden tutarak bir pivot işlemi gerçekleşiyor onu da görmüş oluyoruz. Hatırlayacak olursanız bir parçanın, e, üzerinde kenar, köşe gibi çizgileri de seçmek suretiyle pivot noktası olarak belirleyip buralardan döndürme işlemi gerçekleştirebiliyorduk. Bu şekilde Inventor içerisinde bir iyileştirme de söz konusu oldu. Evet, bu bölümde de sizlere Autodesk Inventor içerisinde Navigate üzerindeki bir iyileştirmeden bahsettik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.